Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, teşekkürler. Ee, bugün Ankara'da bir cumartesi günü, güneşli bir gün, yürüyüşe gidiyoruz. Havalar iyileşmeye başlıyor, yeniden gezmeler başlıyor. Ee, sabah sekizde uyandık, yola çıktık. Şu an yoldayız. Eymir'e gidince videolar çekerim. Oranın durumunu anlatırım. Böyle bir gün. Sabah uyandım, arabaya bindim ve kahve döktüm arabaya. Umarım temizleyebiliriz ve toparlayabiliriz bu durumu. Bakalım. Evet, geldik. Görüyorsunuz, şöyle yürüyoruz. Recep de şurada. Şurada. Saatini ayarlıyor. İnsanlar yürüyor. Kimse üşenmemiş. Sabahın saat dokuzu. Şu an tam dokuz. Buraya geldik. Kimse üşenmemiş ve gelmiş burada yürüyor. Şahane. Bunun ayarları nasıl oluyor? Heh, tamam. Şöyle iki tane. Aynen video. Kendimize kahvaltılık bir şeyler aldık. Kahve falan almıştık da işte yolda döküldü arabaya. Recep çok sinirli. Efendim? Zaten yürür sonra yaparız kahvaltı falan bir şeyler. Geliyor. Mülteci geliyor. <laughs> Yürüyoruz.
Bu nasıl video çekimi ya?
Nasıl güzel işte.
Böyle çekilir mi video?
Nasıl çekilir? Geldik, yürüyoruz. Sabah saat dokuz. Hava biraz soğuk. Bugün günlerden cumartesi. Bakacağız. Şuranın nabzını tutalım birazcık nasıl. Yani geçen sefer geldiğimde sevmemiştim ama şu an sanırım hava güzel olduğu için bayağı hoş. Bir de iki gündür yağmur falan yağdı. Şahane bir toprak kokusu var. İçime işledi resmen sabah sabah.
Mantar toplayalım.
Aynen. <laughs> Hemen olmaz ki. Neyse, yürüyoruz. Kendimize kahvaltılık tost falan yaptık.
Kendime.
Yani Recep yaptı sağ olsun da şey, yolda gelirken kahveyi arabaya dökmemiz yok mu?
Yolda gelmeden
Döktüm. Döktüm. Çünkü kapağı kapanmıyormuş.
ben söyledim.
Neyse, yeni bir termos almamız lazım. Bunu anladık.
Yeni termosta yeni koltuk.
<laughs> Kol.
Yani o koltuğu temizletmen lazım.
<laughs>
Koltuk tamamen kahve.
Nasıl temizleyeceğim? Tamam, iç dış yıkamaya veririz. Temizlenir işte aşkım.
Daha önce de şalgam döktüm, farkındaysın.
Evet, yolları göstereyim.
İnsan biraz özenir ya.
Göl şu tarafta mı kalıyor? Şu tarafta.
Evet.
Evet, çok güzel. Hava mis mis, mükemmel. Tam yürümelik bir hava. Sabah sekizde uyandığımıza değdi bence. Ne dersin? Orman.
Ya şu yolu yapmaya çalışıyorlar güzel de.
Çok güzel. Aynen.
Ses.
Çalışma var. Her yer çamur.
Sabahın bu saatinde abi. Yani ben yürüyüş yapıyorum.
Ya çok tatlı bir manzara. Şurayı hemen bir fotoğraflamamız yok mu?
Ya fotoğrafı bırak arkadaşlar, az önce ne oldu biliyor musunuz? Köpek yatıyor. Miu miu seviyor falan mı öyle seviyor tamam mı? Sonra köpek yanımıza geldi. Bu sefer de şey diyor. Hoş hoş.
Ya yatan köpeği kaldırırsan tabii ki de hoş derim.
Sen, sen de kaldırdın. Bunda senin de emeğin var.
Ben bir şey demedim. Sadece çok tatlı dedim.
E tamam, köpek de sevgi gördü, geliyor. Sen hoş hoş.
Keşke mama getirseydik.
Sen kedi mamasını köpeğe ver.
<laughs> Yerdi belki. Ya çok güzel görünüyor. Ben daha önce Eymir'e gelmiştim ve hiç beğenmemiştim. Ama demek ki o zamanki havayla alakalıydı. Ee, şu an gerçekten mükemmel bir hava.
Ben evimi nerede isterdim biliyor musun?
Nerede?
Tam şurada.
Neresi?
Şurada.
Hmm, tepede, evet. Residence. Residence. Dance. Kış olduğu için dışarıya çok çıkamadık. Malumunuz bir de zam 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 zamlar.
Her tarafım borç ya.
Evet, borç sıçıyoruz. O yüzden e, çok video falan bir şey çekemedik. Bir yere gidemedik. Evdeydim. Evde kaldığım süre boyunca ders çalıştım.
İnsanın bir şey yapası geliyor.
iki bin yirmi iki K P S S.
Peki hep coğrafya ve tarih çalışma.
Çünkü zayıf olduğum konulara çalışıp güçlendirmeye çalıştım. Matematik de işte yani işte ortalamadan daha yüksek yaparım diye düşünüyorum. Matematiğim biraz olsun iyi yani, sayısalcı olduğum için. Çok güzel çiçekler açmış ya. Burayı gerçekten geçen sefer sevmemiştim. Hatta bir daha gelmek istemiyordum. Ama şu an aşırı hoşuma gitti. Ve biz sanırım bu taraftan yürümediğimiz için ee, şeydi.
Şu an
Biz bu taraftan yürümediğimiz için ters. Şu an tersten yürüyoruz.
Gölbaşı tarafından.
Aynen. Gölbaşı tarafından gittik. O taraf daha kötüydü. Sanki böyle piknik alanı gibi falan da. Burası daha yürüyüşlük bir yermiş gibi.
Oraya şu tepeden gidiliyor.
Şuradan mı? Evet.
İleride.
Zaten geldiğimiz yol da farklıydı. Su, su olan her yere bayılıyorum. Geçen gün Recep'e dedim ki, ne dedim ben sana?
Damacana bitti, su getirsin dedim.
Deniz. <laughs> Hayır, denizle alakalı bir şey söyledim. Bana diyor ki, Adana'da deniz mi vardı mı dedin ya? Ne dedin? Bir şey dedin. Çok komikti.
O ben değilimdir ya. O klişe bir şeydir, ben dememişimdir onu.
Ben... <laughs> Sen dedin. Adana'da deniz mi vardı? Denizde mi yaşadın? Denizde mi büyüdün diyor bana. Çiçek açmış. Biraz ilham al şunlardan. Seni göstermiyorum. Aslında bugün video çekmek aklımız, aklımızda yoktu. Recep bir anda, Recep bir anda nedense içinden gelerek bana dedi ki Yarın sabah sekizde uyanıp Eymir'e yürüyüşe gidelim mi?
Aklımda vardı. Benim aklımda vardı.
Heh, geldik o kafelerin falan olduğu yere.
Çok güzel bir doğası var gerçekten. Bir de birkaç gün önce yağmur yağdığı için daha da güzel olmuş bence. Güneş. Güneş var, ısıtıyor. Ama hava yine böyle ara ara böyle esinti, serin, güzel. Çok hoş. <laughs> Çok tatlı. Bir sürü var. <laughs> Evet, saat on biri beş geçiyor. Biz dokuzu beş geçe yürüyüşe başladık. Saat iki saattir yürüyoruz. Ben toplamda on bir bin adım falan attım. Çok iyi. Artık hem sıcak olmaya başladı hem kalabalıklaştı. Ee, çıktık. Arada bir şeyler de yedik tabii. Tostumuzu gömdük. Canım kocamın yaptığı tost. Öyle. Şimdi Ankara'da bugün başka ne yapılır cumartesi günü? Neler yapılır?
Evde yatılır.
Hayır, bir kahve içeceğiz. Ondan sonra gideriz eve. Öğlen, öğleden sonra gibi falan. Devamında konuşacağım şeyler var. Gittiğimiz yerde çekime devam. Eşarbını yan bağlama. Sabah Eymir'e gittik. Çok güzeldi. Gerçekten ciğerlerimiz oksijen doldu. Güzel de bir yağmur yağmış, böyle serin, hem de güneş vuruyor falan. Çok mükemmel bir hava vardı. Cumartesi sabahı için yapılacak en güzel şey bence Ankara'da. Pazar günü de olabilir. Biz saat dokuzu beş geçe, on geçe civarlarında oradaydık, yürümeye başladık. on bir gibi bitirdik. Yaklaşık on bir bin küsürü de var bayağı. Adım attık. Sonra e, bir ara mola verdik. Ben bir şeyler atıştırdım çünkü çok acıkmıştım. üç kilometre gittik, üç kilometre döndük. Yaklaşık Eymir boyunca yürüdük. Ne taraftan girdik biz onu söyleyeceğim. Bunu söylemem.
Gölbaşı.
Biz Gölbaşı tarafından girdik. Daha önce gittiğimizde Mogan tarafından mı girmiştik?
Hmm.
Mogan tarafından girdiğimizde berbattı. Yani ben o tarafı çok beğenmedim açıkçası. Yani yürü, yürüyorsun, evet güzel, temiz hava, doğa falan filan, ormanın içindesin ama ben suyu görmeyi severim yani. Hani Menderes falan, Adana'da.
Su olacak aga.
Suyu görünce insan daha da böyle bir mutlu, daha böyle bir şevkle falan yürüyor.
O su akacak ya.
Ben de öyle yürüdüm bugün. Çünkü biz e, şey tarafından girdik. Ne, ne tarafından girdik?
Az önce dedik ya Selin, Gölbaşı ya.
Unuttum. Gölbaşı tarafından girdik. Gölbaşı tarafından daha çok beğendim. üç kilometre gittik. üç kilometre döndük. iki saat sürdü.
Bunu az önce de dedin.
E, sağlamasını yapıyorum belki. Tamam sus be. Allah. Sen bana çok muhalefet olmaya başladın. Evet arkadaşlar, dokuzuncu ayımızdayız. dokuz, onuncu ayımızdayız. onuncu ayımız dolmak üzere. onuncu aydan sonra her şey bitiyormuş.
Amca çocuğu.
Amca çocuğu, bacı kardeşe bağladık. <laughs> Ya hayır da bu ara çok muhalefetsin. Reglin mi yakın? <laughs> Millet köpekleriyle sosyalleşiyor. Bir kedim bile yok. <laughs> Anlıyor musun? Ekonomik sıkıntılar çekiyoruz. Ekonomik, parasal işte anlamda çok fazla gezemiyoruz. İşte geldiğimizde en fazla evden kaç kilometre burası? Buraya.
yirmi.
Oo, gene iyi gelmiş aşkım. Bu arada benim kahküllerim var, tamam mı? Beremi çıkaramıyorum. Ee, bir de bu ara şapka almak istiyorum ama kocam bana şey diyor. Ne gibi oluyordum? Kağıtçı gibi.
Keko.
Keko gibi oluyormuşum şapka takınca. Bunu daha önce de bana söylüyorlardı. Keko gibi oluyorum. Kahküllerimi e, saklamak, gizlemek için böyle bere falan taktım bugün. Ne yapabilirim? Bana öneride bulunun. Taç takıyorum, o da çok çirkin oluyor bana ya. Yakışmıyor. Kafam büyük görünüyor. En kamufle bu ama şimdi yaz geldi, nasıl bere takacağım? Ne yapacağım ben videolarda saçımı? Hadi bakalım, bu da bir sorun benim için. Bir Türk kahvesi aldım duble, bir tane de filtre kahve aldım orta boy. Ee, toplam otuz üç T L tuttu. Yazın ekonomi ne durumda? Bakın analiz edin siz. Ben bir şey demiyorum. <laughs> Siyasi bir konu. <laughs> Ekonomi çok kötü arkadaşlar. Bizim telefonlarımız iyi neyse ki ama. <laughs> Hani böyle diyorlar ya, telefonuna bak önce falan diye. O yüzden bizim telefonlarımız iyi ama ekonomi çok kötü. İşim yok. Eşim çalışıyor sadece. Tek başına ev geçindirmeye çalışıyor garibim. Borç içinde yüzüyoruz. Borç içinde yüzmemize rağmen geziyoruz. Bakın görüyorsunuz. Yani kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ben iki aydır Adana'ya gidemiyorum. Biletler olmuş iki yüz iki yüz elli T L. Buradan bir sponsor bulurum belki kendime. Otobüs bilet firması. <laughs> Trendyol yemek bana da şey olmaz mı aşkım? Sponsor. Olsa ya keşke. Neyse böyle işte. Ankara'da yapılacaklar listesine ekleyebilirsiniz. Eymir artı Mogan diyecektim. Burası neydi? Seymenler'de kahve. Ramazan olmasaydı bira içerdik ama Ramazan'dan dolayı bira içmiyoruz arkadaşlar. Bir motor bile alamadık hala. Şu kocam var ya, neler çekti on aydır size anlatamam.
Saçlarım beyazladı ya. Daha çok beyazladı.
Saçları beyazladı. Ev geçindirmek kolay değil arkadaş.
Evet, evlenecek olanlara benden uyarı, evlenmeyin arkadaşlar şu anda.
Evet. Aynen, şu an hiçbir bok yapılmaz, affedersiniz ama. Bu arada önümüzdeki ayın başında Adana'ya gideceğim. Adana'da da vlog yapacağım.
Gene geziyoruz bak.
Çünkü arkadaşım nişanlanıyor.
Ekonomik kriz falan hiç umurumuzda değil.
Ya ama ne yapayım, bunlar mecburi şimdi dayı. <laughs> Dayı, dayı, dayı kardeş, dayı bacı bir şeylere bağladık biz, evet. Bayağı biz bağlamışız. Bir de bu arada bir şey daha söylüyorum. Şimdi geçen gün biz birbirimize söz vermiştik. İkimiz de aşırı küfür etmeye başladık diye. <laughs> Detox yapalım dedik. Küfür edene bir T L ceza. Üzerine böyle bindi bindi falan. Recep'in şu an en son otuz sekiz T L'ydi, saymadım. Benim üç dört lirada falan kaldı. Recep bunu huy edindi. Her lafının arkasına böyle sanki mık, sanki böyle çok çok güzel bir şeymiş gibi küfür ediyor.
Mık.
Yani ne yapabilirim arkadaşlar? Bana bir çare. Ay bismillahirrahmanirrahim.
on dakika oldu artık, kapatalım.
Tamam. Ee, dur dur bir de kapanış yaparız o zaman.
Yap şu an.
Evet, önerilerinizi bekliyorum. Recep küfür etmesin. Sigara içsin ya. Buna canı gönülden söyleyeyim. Sigara iç ama küfür etme Recep.
üç gündür sigara içmemem.
Sigara da sırf para veriyorsun diye. Küfür paralı olsa para şey küfür etmezsin.
Parasını verir dedi.
Detox yapalım dedik sana işte bir lira bir lira otuz sekiz lira oldu en son seninki.
<laughs>
Ama hala küfür ediyorsun.
Küfür paralı olsa küfür parasını verir gene ederim.
Hayır, edemezsin.
<laughs>
<laughs> Videonun başlığını buldum. Küfür paralı olsa parasını verir yine ederim.
Hadi bak.
Haydi bakın, çok tıklanır bence bu.
Şunlar gene tartışıyorlar, bir çekeyim.
Dur biraz sonra kapanış yapacağım biraz. Sesim iyi geliyor mu acaba?
Geliyordur ya. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır dur bir dakika. Ee, Ankara'nın güneşi benim hayatta en sevdiğim e, güneş tarzı. Nasıl? Havası yani. Ee, hava soğuk şu an serin. Ben soğuğu çok severim. Ama güneşi de severim ayrıca. Ama soğuktaki güneşi severim. Sürekli kendimle çelişmiyor muyum?
Karışık pizza gibi arkadaşlar.
<laughs> Hayır, ben güneşi de severim, soğuğu da severim ama soğuğu daha çok severim.
Öyle.
Ben kış insanıyım. Yaz, şey Eylül'de doğdum ben. Ne alakaysa. Böyle bir şey varmış.
On için yıllarda bakalım.
Doğduğun ayın insanı oluyormuşsun sen. Neyse şu an işte tam benim istediğim hava. Hem esinti var soğuk hem de güneş vuruyor ve içimi ısıtıyor. Çok güzel, like. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve abonelikten çıkanlar var. yüz kırk beşte en son çok düştü arkadaşlar. Lütfen elden ele yayalım şu kanalı.
En son beş kişi kalacaksınız herhalde.
Bu yaz daha çok video atacağım. Atmamı istediğiniz videoları söyleyin. Bir de vlog tarzında atacağım bundan sonra. Of! Telefonumla çekeceğim bundan sonra, tamam mı? Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.